Videoda ya durun. Ya durun ya, oyunda gösterdim. Level altı oldum. Yeni silahlar al, aldım. Zaten elimde de bir tane var, onlardan bir tane. Başlayalım. Yüklensin. Bakalım bu, bakalım hangi serverlar. Hangi serverlar? Onlar ne? Dur, rastgele bir tane girdim. Açılsın ya. İnşallah açılır. Belki açılsın. Ha, açıldı. O helikopter koymuş iki tane biri. Selamun aleyküm. Allah. Vurma lan. Vurma oyun. Dur. Selamun aleyküm. Allah Allah Allah. Bomba bomba. Oyun donuyor, oyun donuyor. Oyun donuyor, oyun donuyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, oyun donuyor, oyun donuyor, oyun donuyor. Lan ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor lan? Çıksana buradan, Allah Allah Allah. Bir dakika. Donması yaparım da. Allah, bir dakika arkadaşlar, geliyor. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi random random bir tanesine girelim. Açılırsa random. Heh, aha bura nere? Ha ben buraya bura kameraman ne mis gibi tuvalet. Aa kameraman ne yapıyorsun? Seni seviyorum. Kedi var. Kedi kutusu. Kedi. Yaşasın. Kedi buldu. Neyse az gitsin. Ne oluyor lan burada? Oha. Ay bana vurma, bana vurma. Oha, bunda onun en güçlü silah var. Kameraman ne yapıyor? Bana, bana vuruyor. Dalma dalma. Neyse ben şu silah alayım, şu güçlü. Sağ. Lan. Görmüyor musun? Kör. Lan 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 tamam tamam tamam. Lan bunu kas çok güçlü lan. Yürü. Uhu. Lan ya işte çıktım yine, Allah. Ne çıkıyor? Tom nerede? Tom'a gideceğim. Ha rest ya modern house değil. Restoran ver.
Niye açılmıyor? Kayıtta değil mi? Az önce kayıtta değildim arkadaşlar. Ben de videoda olduğumu sanıp çekiyordum. Evet. Dur, town var mı ya? Restoraka girelim, town. Ay restoran. Ye, restoran. Ben onu çok seviyorum. Ve araba süreceğim. Aa, burada biri var. Öldürmeyeyim. A F K zaten. Of. Yaşıyoruz. Ha, burada birileri araba sürmüş. Acaba kim sürmüş? Bu ne? Bu ne oğlum? Saçma sapan kutular var oyunda. Aa! Bu, bu güzel değil bu. Patlamayan araba vardı bir tane onlar. Ölmeden ölmeden ölmeden. Lan. Takım bana vuruyor kameraman bir bigini. Kameraman bir aa, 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 dojluyor bir de. Ya bende de ondan var. Bak. Aa. İki parayla hayır. Ne de ondan var. Hmm. He ne? Heh, bende ondan var. Aa, kameramanla. Kameramanla şey yapıyorum. Yarış yapıyor Allah. Kameramanla yar rampa yarışması. <laughs> Aa buradan yok, buradan gidemem. Adı arkadaş olayım, olayım mı? Arkadaş olacağım kameraman. Bir sıkıyor ne? Hep takım mı var lan? Hep aa, rakip varmış. Rakip de bir sürü. O ne lan, look gitti mi yine look gitti. Herkes de look gitti alıyor. Balli. Aa Balli. Lan yanına gidince kayboluyor. Ha look gitti diyeyim şey look gitti. Ha look gittiymiş. Bu ne ya? Başka bir look gitti. A F K neyse. Eee vuramadım. Look gitti ne yapıyor look gitti. Vuracağım seni. Vuramıyorum. Allah dur bomba. Aa zor öldürdüm. Aa burada atlayacağım. Patlamayan arabayla. Bu araba patlamıyor. Şu diğer araba patlıyor, bu patlamıyor. Kimin vardır bu arabayı yani bu oyunu biliyorsan. Bilmeyenler de olabilir. Kameraman big. Ne? Sağ. Bu ne lan? Civcive bindi. Ben de geleceğim. Beni bekle. Bin, bindi mi? Aa dur. Allah. Ya nerede kameram? Ne? Ha, burası gibi tuvalet mi yapıyorlar? Evet öyle. Gibi tuvalet yapıyorlar. Uy. Aa kameramanın civcivine bineceğim ha. Kameramanın civcivini kaçırıyorum. <laughs> Bu ne lan? Sayı, bir sürü sayı çıktı.
Ee, ben buna binmeyeceğim. Ne ne bu ne? Buna bineceğim. Çıkmıyor. Aa, kameraman orada. Kameraman beni bekle. Beni bekle. Dur. Geliyorum. Bana bana geliyorum. Bana sıkmıyor değil mi? Pro'yu sıkıyor. Pro. Pro. Ben öldürdüm zaten. Gel arkadaş olalım mı kameraman? Uçma uçma. Uçma. Aa bak şu şu bir sınırsız sayı var. Sen git. Biraz bizim takım. Kameraman oyunda çıkmasın. Onun arka çıkmasın oyunda, arkadaş olmaya çalışacağım bunu. Ha, orada. Lan benim niye uçağım çıktı? Orta parmak çekmiş adam. Orta parmak çekmiş. Niye, niye çekiyorsun lan? Vay koymuş biri. Alayım mı? Aldım. O kadar güçlüyüm ki abi fırlatıyorsunuz. He he. Kameraman nerede? Oha, kameraman şeyin dışı, oyun dışına çıkmış. Player'lar var burada. Rakip, bir sürü rakip uçan. Bir dakika. Lan Baldi'yi Baldi'yi öldüreceğim. <laughs> Oha, kendi takımını vurdu bu. Niye milletin, niye kendi takımını vuruyorsun? Pro, Pro'yu öldüreceğim, Pro. Böyle gittim mi? Değilmiş. Dur. Uçuyor. Bir, bir, bir vuruşluk can kaldı. Dur. Bunu öldüremiyorum ki. Allah, adam bomba yağmuru yaptı. Bomba yağmuru özlemiş. Bomba yağmuru. Bomba yağmuru. Kameraman kendini öldürmüş. Niye öldürüyorsun sen salak? Salak mısın lan, niye? Nerede? Dur dur bu. Ay look gitti. Değil. Kaçtı. Kameraman bir iki. Kameraman bir. Nerede? Nerede? Onu, onu bulacağım ama burada burada. Bir dakika, oyun donuyor. Merhaba. Dur dur, oyun donuyor. Niye oyun donuyor? Niye donuyor? Ya, kayıtta mı? Dur bir dakika abi, kayıtta mı? Bir buçuk can kaldı. Kayıtta kayıtta. Bir buçuk can kaldı. Bir dakika. Şu an üflese, bir üflese, bir de on dokuz söylüyor. Bunu bir, bunu da bir buçuk can kaldı. Ama biri bana bir dokun söylüyor.
Ama donuyor, ondan oynayamıyorum ki. Kameramı. Lan bu ne? Şansa bak. Arabanın dibinde bu. Uy, arabaya bineceğim. Dur, starttan başlayacağım. Starttan arabaya bineceğim. Aa, bu sınıf sahibi adam da geldi. Ondan bende de var şu ikili bazuka var ya. Bende de var bak. Bu da çok güçlü bir şey. Ha, buradan başlıyor. He, buradan başlıyor. Okey okey. Bir dakika. Oyun niye donuyor? Kameraman nerede? Ben kamera ya. Niye gelmiyor? Dur dur. Ya bu ne ya? Oyun donmasa ben bunu öldürürüm de oyun donuyor. Allah. Oyun çok donuyor. Oyna, oynamayacak şekilde donuyor. Zıplama dur lan. Bilmiyorum. Belki başka bir yere gireyim, belki donmaz. Bak benim de lobide bile donuyor oğlum ya. Ee, bu ne? Sandbox. Empty. Buldum. Ya niye donuyor? Bir dakika, kendimiz hoş bir kendimize bir tek kendimiz yapalım. Sandbox olsun. Empty. Empty yapalım hadi. Ya tom mu yapsak? Hadi empty. Empty de sıkıcı olur. Belki kimse gelmeyebilir. Tam tam yapalım. Aha. Kendi oyunumuzu. Ama gelelim. Oyun yaptık şu an oyun. Gelir. Geldik. Ya şu silahı da severim. Böyle ikili. Bu, bu da var ama bunun ikilisi işte. Neyse bu. İnşallah gelir. Ee, adam gelsin adam. Tıkı tık var mı tıkı tık? Ya da boş ver ya. Biz başka gerek. Belki saf gelmez. Ben beklemeyeyim. Ben bekleyeyim. P P P P gerek. Az az A teke tek. Teke tek yapalım. Teke tek maç. Nerede? Aa bak burada. Dur bakayım, belki saldırmaz da inşallah. Hı. Kardeş. Oha, bir sürü uçak. Bu ne? A, araba uçağı. Arabanın uçağı mı? Allah. Elime aldım ya. Öldürmeyeceksin değil mi? Sağ ol. Dur İnşallah attım diye bir şey demez. Ben de uçacağım. Ben de. Abi. Dur dur dur. Uçak. Kafama çık. Kafamı çakıl.
İyi, ben bu uçağı çok seviyorum. Hep buna biniyorum ben. Bu büyük olan biraz zor sürülüyor. Adam nerede? Çıktı. Ha, yok burada hala. Neredesin? Uçaktan atlıyorum ha. Aa orada. Lan ben burada mı kaldım? Kimi öldürmek istiyorum. Kimi nasıl öldüreceğim acaba? Kızım ben burada kaldım. Oğlum. Ben burada kaldım, ne yapacağım, dur. Uçak. Ben burada ne yapacağım ha? Nasıl? Ben buradan nasıl çıkacağım? Ya oyundan çıkayım bari. Başka bir taneye girelim. Aa, üç. Dur bakayım. No kill var mı ya? Ee, bir sürü geliyor. Girdim bir tane. Aa, team fight. Az doluymuş. Random games. Ne yapayım? Giremiyorum hiçbir tane. Aa, yine Tom, şansa bak. Tom, Tom'u seviyorum. Aa. Aa dur dur, burada burada da savaş oldu. Ben bunu alacağım. Sen git sandım. Hmm, böyle. Oha nasıl ne ara öldü? Ben donuyor, vuramıyorum da. Beni görmüyor. Za ah ah ah. Hayır kaçtı. E, e. Aa, bu Baldi mi? Koş. Yaşasın. Tamam tamam tamam. Ben kendini mi öldürdüm? Bazen bombalar bana geliyor, bazen gelmiyor. Bazı serverlarda öyle oluyor, neyse. iki sıfır. Yeniliyoruz. Yeniliyor muyuz, kazanıyoruz. Biz kırmızı takım mıyız? Mavi mi? Anlamadım ben. Galiba mavi takımız. Abi Rus beni öldürmüş değil mi? Rusyalı. Rus Putin Ghost kabul. Ben öldürdüm zaten. Burada, burada da bir Rus var. Sayılamı tam vuracaktım oyundan çıktı. Aa, aynen Rus. Rusyalı. Gel. Bu galiba uçmayı bilmiyor. Allah. Biliyormuş. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Tamam bir tamam. Sana bomba atacağım. Kafana. Kafana aç. Kafana bomba aç. Aa, hayır ben patlayacağım. O zaman seni patlayacağım. Allah Allah Allah.
İçime girdi. Ha, Rusyalı gel buraya. <laughs> Şu an, şu an adam benden saklanıyor. Oha bura nere? Lan. Lan. Lan beni oradan nasıl vurdun sen? Aa. Çakala bak. Buradan beni nasıl vuruyor? Ben görmedim. Nereden vurdu ki? Ben görmedim. Uç uç abi Rusyalı abi. Bu oyunları genelde Rusyalılar oynuyor. Ben anlamadım. Aa, ben... Galiba Rusyalılar bu oyunları seviyor. Aa kedi. Kedi tuvalete sokacağım. Lan ben eski bir tuvalet çık. Evet. Ben şuraya gireceğim. Burada ne yapıyorlardı? Selamünaleyküm. E dünyayla kaplamışlar. Dur dur dur. Dur dur ya kendi kendine zıplıyor. Abi tamam abi. Aa, buraya ben göremiyorum. Aa. Size lan. Dur ben. Şey. Hadi bunu aldım kaçtım. Görüşürüz. Aha. Burada biri vardı. Aa Baldi. Ben de Baldi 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 Baldi. Ölmüyor lan. Ölmüyor. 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 Baldi niye ölmüyor? Baldi tam Baldi Baldi Baldi. Baldi abi. Baldi adamsın Baldi. Matematik ödevlerini çalışacağım Baldi. Matematik derslerini <laughs> çalışacağım Baldi. Tipine bak. Tipini tüküreyim. Allah. Lan benim karakterim niye kendi kendine zıplıyor? Niye dedim ben zıplamıyorum. Ben zıplatmıyorum. Kendi kendine zıplıyor. Ne kendimi, kendimi öldüreceğim. Buradan çıkamıyorum ben. Oo. Bana sen öldürmen ge... Lan ben bug'a girdim ölmüyorum. Düzeldim mi? Şu an düzelmiş olmam. Şimdi bir şey oldu ben ölmüyorum. Ha öldü. Dur dur. Lan oyun bug'a girdi. Lan bug'a girdim. Ben bug'a girdim yani. Bakayım karakterimde bir şey var mı yok. Az önce ölümsüz olmuştum. Bak size dünyayı göstereyim mi? Dünya nasıl koyuluyor. Bak şurada beyaz bir şey var. Bir dakika. Bunlar görmesin beni. Ben şöyle gideyim gideyim gideyim. Gideyim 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 gideyim. Gelmeyin lan. Gelmiyor değil mi? Kırmızılar. Oo geliyor geliyor. Dur ben ta uzaya çıkayım. Hasta Samanyolu'ndan çıkayım. Ben burada durayım. Size bir şey göstereceğim. Çünkü Allah dur. Şu üstünde düz durayım. Oyun donma, donmuyor. Donmasa durarım da. Ya oradan beni nasıl öldürüyor? Bir de oyunun en güçlü silah var adamda. Bak şura var ya. Hadi ben burada gösterebilirim. Bakın hangisi dünya biliyor musun? Dur.
Dur bir dakika açılsın. Boyama şey bak. Şu, şu bak şu beyaz şey var ya bu. O dünya işte. Bunu göstereceğim hatta. Bakın tıkladım. Yok gözme dünya çıktı. Oğlum ben takımım niye bana vuruyor? Keşke böyle bir şey olmasın. Herhalde oyunun hatası. Ya da bug'ı. Oyunun hatası var. Allah. Allah ne oluyor? Ne oluyor? İşte şopa girdim. Bir dakika level yedi olmuşum. Level yedi. Silah var mı? Level yirmi. Yokmuş tamam. Okey. Kaç dakika olmuş? on dokuz dakika. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Finding Blue diye bir video çekmiştim. Onu da belki devam ederiz. Hatta devam edeceğiz. Yani oyunu bitir bitireceğiz. Son, sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine kan dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.